Başın beladadır.
<laughs> Peki. Hemen Hüseyin Gökçe'ye dönelim.
Evet.
Hüseyin günaydın, hoş geldin.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ankara'da biz de Murat Sağman'la beraberdik. Hüseyin Gökçe ile buluştuk.
Evet, bu gördüm fotoğrafınızı.
Evet.
Evet.
Hüseyin sağ olsun bizle buluştu, ziyaret etti. Hemen gündeme geçelim. Bir tarafta Para Politikası Kurulu özeti Hüseyin, diğer tarafta Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamaları. Neler var notlarında, neler öne çıkaracağız Ankara'dan?
Önce şu sıcak bilgiyi verelim. Muhtemelen ilk bölümde konuşmuş da olabilirsiniz ama bu kur korumalı mevduat faizine Merkez Bankası, daha doğrusu kur korumalı mevduattan çıkışa yönelik biraz daha adımlar atmaya başladı. Merkez Bankası'na kur korumalı mevduatla ilgili 4 ayrı kalem var biliyorsunuz. Bu faizlerin alt ve üst sınırını belirleme yetkisi verildi. Ama politika faizinin %85'inden az olamayacağına yönelik de bir ifade kullanıldı bugün yayınlanan haberlerde ama ben tebliğlerde açıkçası bunu göremedim. Ama şunu biliyoruz ki Merkez Bankası 4 kalemde de, yani yuvam hesapları dahil, altın dönüşüm hesapları dahil, kur korumalı mevduatla ilgili her türlü faizlerin alt ve üst sınırını belirleme noktasında yetkilendirildi. Şimdi gelelim yine Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu özetine. Aslında bu klasik her ay yayınladığı Para Politikası Kurulu toplantısının hemen ardından yayınladığı özetlerden bir tanesiydi Merkez Bankası'nın. Çok fazla bir değişiklik göremedik diğerlerine oranla. Ama şurada benim dikkatimi çeken bir unsur vardı. Merkez Bankası özel bir çalışma yapmış. Gerek gelişmiş ülkeleri gerekse gelişmekte olan ülkeleri ayrı ayrı kalemlerde politika faiz oranlarının nasıl izlediklerine yönelik bir istatistik çıkarmış. Ve şunu diyor, gelişmiş olan 15 ülkeyi takip ediyorlar, Euro bölgesi dahil. Onun dışında ABD vesairenin de içerisinde yer aldığı bölgede 12 ülke Merkez Bankası son 21 ayda, yani 2022 yılı Mart ayından bu yana 160 tane toplantı yapmış bu ülkeler, merkez bankaları ve bunların 106'sında faiz artırılmış. Gelişmekte olan 15 ülkede ise 239 toplantı yapılmış merkez bankaları ve bunların 105'inde faiz artırılmış. Şimdi bunların oranlarını çıkardık. Gelişmiş ülkelerde faiz artırım oranı %66. Yani merkez bankaları yaptıkları toplantıların %66'sında faizi artırmışlar. Gelişmekte olan ülkelere baktığımızda ise %43'ünde faizin artırılmış olduğunu görüyoruz. Türkiye'yi hesapladım ben. 2022 yılı Mart ayından bu yana tek tek tekrar Para Politikası Kurulu toplantısı kararlarından bir tablo çıkardım. Türkiye'de ise baktığımızda %28.5'inde, tabii ki bu sayılar küsuratlı çıkması normal şey olarak hesaplıyoruz. Yani burada 21 tane para politikası kurulu toplanmış, 21 kez toplanmış Türkiye'de. Bunların 10 tanesinde faizi sabit tutmuş. 5 tanesinde faiz indirmiş. Biliyorsunuz orada ciddi tartışmaların olduğu dönemde 5 tanesinde faiz indirilmiş. 6 tanesinde, yani son 6 toplantısında ise Perşembe günü yapılan, geçtiğimiz Perşembe günü yapılanlar dahil son 6 tanesinde faizi Merkez Bankası artırmış. Gelelim Bakan Şimşek'in açıklamalarına. Bakan Şimşek iki açıklaması var aslında. Bir tanesi Avrupa Komisyonu'nun Türkiye'ye yönelik raporu. Bu raporu memnuniyetle karşıladığını belirtiyor Mehmet Şimşek. Ama onun dışında yine bir televizyon kanalında katıldığı programda iş dünyasına aslında ilginç mesajlar veriyor. Bunlar şunu söylüyor. Önümüzdeki dönemde iç talep yavaşlayacak. Şirketlerimiz mutlaka dış pazar arayışına girsinler, her türlü desteği vereceğiz diyor. Fakat bunun da satır aralarında ilginç ifadeler var. Yani tam metni tekrar okumakta fayda olmakla birlikte iç talebin yavaşlamasında sanki iç talepte fiyat artışlarına yönelik bir sınırlama getirileceği ifadesi de var. Buna aslında biraz dikkat etmek gerekiyor gibi. Yani bu da enflasyonla, dezenflasyon sürecinde yapılacak çalışmalar kapsamında, yani Sayın Bakan'ın ifadeleri belki yanlış çıkmış olabilir ağzından. Yani biz içeride fiyatlar kontrol altına alacak. Yani şunu demeye çalışıyor. İçeride fiyatları istediğiniz gibi artıramayacaksınız. Dolayısıyla içeriye satış karlı olmayacak. Siz her halükarda dışarıya yönelin ifadesini, yani ben öyle anladım. Belki yanlış anlamış olabilirim ya da Sayın Bakan yanlış telaffuz etmiş olabilir. Bu konu aslında dikkat çekici. Kira artışlarında da yine normalleşmeye gidileceğini inandığını söylüyor Sayın Bakan. Benim söyleyebileceklerim bunlar bu açıklamalardan yola çıkarak.
Yani Hüseyin doğrudan böyle fiyat artışlarını sınırlama getirileceği gibi bir anlam ben çıkarmadım ama şunu söylüyor.
İç talep daralacak diyor.
Evet, yani bir de diyor ki iş dünyasına bütün hala diyor fiyatlama davranışları bozuk görüyorum.
Ama
O, evet.
Fiyatlama davranışlarınız bozuldu. Planlarınız diyor OVP'ye göre yapın. Yani OVP'deki enflasyon tahminlerine göre 33-36 işte neyse merkez OVP. Artık inanın bize zamlarınızı da 33-36'ya göre yapın diyor. Öyle fiyatlama davranışları bozuldu. Kafadan 50'ler, 60'lar, 70'ler yapmayın diye bir aslında mesaj olarak algıladım ben.
Mesaj verir. Ama kamu da OVP'ye inansa daha güzel olmaz mı?
benim okuduğum şu, istersen
Değil mi?
Kamu kendisi önce inanması lazım.
Evet, inanması. Mesela sıkılaştırma. Neden Barış Esen'in ya da işte ne bileyim Hüseyin'in sorunu sadece de kamunun sorunu olamıyor? Sıkılaştırma sadece bize mi? Ya niye bizi sıkıyorsunuz da siz hala gevşek davranıyorsunuz?
İşte ondan da biraz bahsetti. Diyor ki bir rektör dedi arabasını değiştirmek istediğinde bizden izin istiyor. Biz de diyoruz ki bu arabayı ancak TOGG'la değiştirebilirsin. Elektrikliyle değiştirebilirsin.
Nitekim başlamışlar. Bu bile burada söyleye söyleye nihayet geldik. Biliyorsunuz Rize Valisi'nin altında Galaxy'nin en pahalı makam arabası vardı. Yazdık, çizdik, onu aldılar, yerine TOGG verdiler. Güle güle kullansın. Ama bu arada TOGG'a da zam geldi, haberiniz olsun.
Evet, bazı iptaller yaşandığına dair sosyal medyada daha önce yazılanların ben de gördüm sabah. Hüseyin, son cümle, evet.
Son cümlem şu, şunu söyleyeceğim. Sayın Bakan'ın ifadesini söylüyorum. Fiyat artışlarında makulleşmeye gitmeleri kaçınılmaz. İş dünyasından bahsediyor. Fiyat artışlarında makulleşmeye gitmeleri kaçınılmaz. Devamında politika çerçevesi bunu zorunlu hale getirecek diyor. Yani bu ifade, yani politika çerçevesinde.
Tamam, yani biraz talepten galiba söylediği gibi Şeref abinin. Yoksa ben şimdi rasyonelleşme diyoruz. Niye hani senin söylediğine karşı ben bir şey söylüyorum? Öyle fiyatlara müdahale, hatırlıyorsun zabıtayla marketlere dur kardeşim ya bunları geçtik biz diye düşünüyorum.
Bravo. Yani enflasyonla savaş etiketler üzerinden verilemeyeceğini anladık.
Anlamış olmamız lazım.
Anlamış olmamız lazım. Bu daha doğru bir cümle. Evet.
Ama Hüseyin senin söylediğin de çıkarsa vallahi o zaman da hani rasyonelleşme diye burada hep birlikte sorarız.
Sorarız. Evet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz Ankara'da.
Eyvallah.
Teşekkürler, iyi bir hafta sonu diliyorum.
Sağ